Hiçbir yere göndermem.
Kəsməyə başlamışıq.
Hiçbir yere. Yıllar önce bıraktığın gibi beni burada bırakıp gidemezsin. Hesap vereceksin bana. Duydun mu? Hesap vereceksin. Duyuyor musun beni?
Burada da kino gedir. Duyursan, duymursan. Yumru yumru kəsilir.
Anne.
Burada da iç harcımız var. Sarımsaq, soğan, domates içində. Azərbaycan deyimi ilə pomidor, soğan, sarımsaq. Zövqə görə duz. Kırmızı da çəkdik.
Manyak mısın? Ya söyle diyorum. Söyle ne yapmaya çalışıyorsun?
Kündələrimiz hazır.
Ferda yolumuzu kesti. Neymiş anneannemle konuşacakmış.
Kəsilmiş hər formada yumru kəsənlə çəkilir.
Sen de onları yalnız mı bıraktın? Aferin sana. Ya bir şey olursa? Biliyorsun değil mi annemin ne mal olduğunu? O yüzden neler yapabileceğini de biliyorsun. Katil ne de olsun. Bırak!
Belə bir forma, belə bir forma alınacaq.
Çeneni! Sen kaşınıyorsun ha. Ne yaparsın? Bıraksana Hünkar anne, ne yaparsın? Gel yapar, elimde kalırsın. Ha. Gebertirim seni, öldürürüm. Öyle mi? Tabii armut dibine düşer ne de olsa. Genetik herhalde. Ne diyorsun sen ya? Yeter. Hey Hacer abla yalan mı?
Sakin ol ama yeter ama.
Annesine ki kızın olsun. Dur sus. Anneanneme bir şey olursa bu sefer ben seni gebertirim. Kimse de tutamaz, haberin olsun. Ya gebertsene Allah aşkına ya gel.
Sen gel bakayım buraya. Yürü bakayım sen.
Yapma Tamam yeter.
Yürü artık, kes sesini.
Tamam yeter yeter. Bırak yeter. Hacer abla ya.
Bu formada hazır xingal
Uşak.
hazırlayırıq. Sonra da
Beni kes.
bişən formasını sizə göstərəcəyik. Bir dənəsi hazır.
Anne. Kavga mı ettiniz?
Burada ikinci hazırlanır.
Yok. Yok ya sonrasında. Ya ne olduğunu ben de anlamadım.
Orada da kino gedir.
Ya arıyorum, ulaşamıyorum.
Baxa baxa.
İstersen sen de bir ara. Biliyorsun bu ikisi yalnız kaldıklarında illa bir olay çıkıyor.
Klima da çalışır.
Tamam ben şimdi arıyorum.
Bu aralarda havalar çox sıcaq.
Sonra seni haber ederim, tamam? Hı. Bay bay. Vazgeçmeyeceksin değil mi ya?
Belə gözəl bir xingalımız oldu ki, getdikcə artır.
Siz ne sanıyorsunuz hastayı? Tamam merak etmeyin biz yetiştireceğiz.
Yeyənlər də bəh-bəhlə yeyəcək, hazırlayana, zəhmət çəkənə sağ ol deyəcək.
Efendim Ayşe. Anne? O sesler ne? Ne oluyor?
Burada da unumuz var.
Ambulansta mı? Ya biz konuşuyorduk.
Arada
Böyle birden fenalaştı, ben de anlamadım ne olduğunu.
hazır yayılmış,
Anne, anneanneme bir şey mi oldu? Bir şey mi yaptı? Ayşe saçmalama.
kəsilmiş yuymalarımız.
Ya bir şey yapmadı. Konuşurken fenalaştı diyorum sana. Şimdi ambulanstayız. Hastaneye gidiyoruz. Ne?
Hangi hastane? Nereye gidiyorsunuz? Hangi hastaneye gidiyorsunuz?
Bu da üçüncü xingalımız. Maşallah artır. Dördüncü gəlir. Dördüncü də hazır.
Alo efendim. Ne hastanesi Ayşen bir anlat.
Dördüncü hazırlanır.
Ya hadi. Merve söylesene ne olmuş?
Kuşlarım da orada.
Tamam geliyorum. Ne olmuş? Konuşsana. Ne hastanesi Merve konuşsana. Kızım konuşsana. Tamam. Anneannem. Ne anneanne? Hastaneye kaldırılmış. Ne diyorsun sen? Ne olmuş?
Sen şimdi hangi hastaneye?
Hangi hastane Merve? Tamam sen böyle.
Nasıl ya?
Tamam montumu alıp geliyorum hemen.
Hadi Hacer sen Can'la Ece'yle ilgilen.
Tamam siz tamam. Bana haber verin.
Bu da beşinci.
Yaralarım kendine geldi. İyi mi peki? Şu an için bir şey söyleyemem ama durumu stabil. Bazı tetkikler yapacağız. Sonrasında bakacağız.
Tamam kendisini görebilir miyim acaba?
Yalnız çok kalmadı olur mu?
Tamam teşekkür ederim. Bir şey yapmadım. Bak eğer bir şey yaptıysan.
Ayşe.
Altıncı hazırlanır.
O bir şey.
Altıncı xingalımız.
Sen getirmişsin buraya.
İyi misin biraz daha?
Bəh, bəh, bəh.
Senin yanında iyi olmak ne mümkün.
Süper. Bakıda yediyimiz formada.
Bak bana hala laf sokabildiğine göre iyi demek ki. Gördün işte kendi etrafında ben bir şey yapmadım.
Birinci də orada yemiştik.
Bana bu kadar huylan emgen yeter.
Sonra evde sen hazırladın.
Ferda.
İndi də hazırlayırsan. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
<laughs> Orada da deyəcək teşekkür ederim. Altıncı da geldi.
Ağrı var mı? Sizi hemşire almışım. Bazı testler için kan almam gerek. Tamam da yani ne oldu? Ne oldu da öyle düştü bayıldı birden? Ya İlla suçlanacak bir şey mi olması lazım Ayşe? Şekeri düşmüştür, tansiyonu yükselmiştir. Bilmiyorum. Yapmadım ben bir şey diyorum. Ya konuşuyorduk, konuşurken kütük gibi yere devriliverdi. Ben de Sen de aldım işte buraya hastaneye getirdim. İnsanlık namına. Sağ ol. Ay rica ederim ne demek canım benim. Ben aslında şimdi ben onun yerinde olsaydım çoktan nalları dikmiştim biliyor musun?
Süfrəmizin naxışında da var.
Orada beni ölüme terk edip gitmişti çünkü.
Mən xoşladığım
Tamam yani sen yaptın değil mi?
naxış. Rengarenk
Anneannem nerede? Ben bir şey yapmadım.
fincanlar.
Çekil git şuradan. Durucuğum gel bir otur şuraya bir sakin olur musun? Ay götür şunu buradan bak elimden bir
Şimdi içeriden çıkarttılar zaten. O yüzden otur diyorum. Bir sakin ol. Bırak.
Ne olmuş da hastanelik olmuş? Ben yanlarındaydım. Konuşacaklardı. Ne olmuş?
Bilmiyorum. Konuşuyorlarmış. Ne olmuş?